Öncelikle şunu söyleyeyim, sorunuzla, sorunuzun e, kelimesel analizini yaptığımızda teknoloji çağında büyümüyorlar artık. Teknoloji içine doğuyorlar. E, yani ebeveynlerle çocuklar arasında böyle bir e, fark da var. Yani ebeveynler teknoloji doğduktan sonra belli bir şeye geldikten sonra, yani doksanlarda internetin bulunmasıyla, internetin yaygınlaşmasıyla beraber e, buldular e, dijitalleşmeyi. Ama yeni nesil dijitalleşmenin içinde doğan e, nesil oldu. Dolayısıyla burada e, dijitalleşmenin, öncelikle şuna değinmekte fayda var. Dijitalleşmenin hayatımıza nasıl girdiği, niçin girdiği ile ilgili temel konsept, temel anlayış şey, dijitalleşme hayatımızı kolaylaştıran bir unsurdur. Bu yönüyle girdi, doğrudur da. E, fakat beraberinde gelişen e, işte bilişimin gelişmesi, dijitalleşme, yapay zeka, kodlama, algoritmalar, yani bir sürü unsurla birlikte artık bugün neredeyse hem devletler için, hem toplumlar için, hem de insanlar için dijital olmadan yaşamak mümkün değil. Dolayısıyla bu durum beraberinde bazı sorunları da get, get, getirdi. Nedir o sorunlar? Mesela artık literatüre de girdi. Mesela bir bilişim teknolojileri altın sınıf ders kitabında yer alan bir şeyi paylaşayım. Ee, mesela bazı olumsuzluklar yaşayabiliriz e, diye ders kitabında anlatılan olumsuzluklardan birkaç örnek. Beden sağlığımız açısından yaşanacak olumsuzluklar: boyun ve bel fıtığı, omurilik eğrilmesi, bileklerde rahatsızlıklar, gözlerimizin bozulması, uyku düzenimizde bozukluk, hareketsizlik sebebiyle hazır gıda tüketimi sonucu obezite. Diğer e, tabloda da yine kitapta var bu. Altın Sınıf Teknoloji, e, Altın Sınıf Bilişim ve Bilişim Teknolojileri kitabında var bu. Ruh sağlığı ve günlük yaşam açısından yaşanacak olumsuzluklar, içine kapanıklık, aile içi iletişimin azalması, zaman kaybı, şiddete eğilim, özgüven eksikliği veya fazlalığı, ahlaki bozulmalar, tembellik ve hareket etmeme isteği, derslerde başarısızlık, dikkat kaybı ve unutkanlık, kendini ifade edememe. Yani e, ailelerin, ebeveynlerin, hani sorunuzun temel e, cevabı anlamında bir defa bunları bilmeleri lazım. Yani benim çocuğumun ne kadar bilişime ihtiyacı var?
E, bir soru, bir bu soruya cevap aramalılar. İkincisi de e, ebeveyn olarak ben çocuğumu kitaplara girdiğini, özellikle bu kitabı e, kitaba vurgu yapmamın sebebi o, ders kitabında işleniyor bunlar. Yani şu an Milli Eğitim Bakanlığı'nın altıncı sınıf ders kitabında bu veriliyor. Yani bu tip olumsuzlukları yaşayabilirsiniz. Peki bu noktada ebeveynler ne yapacak? Külliyen e, yasaklamak mümkün değil. Yani öğrencinin, dedim ya, dijitalde doğdular bunlar artık. E, çocuğun e, hayatının bir parçası olarak kabullenmek zorundalar. Birinci boyutu bu. İkincisi, ne kadara ihtiyaçları var? Yani bu noktada da çok e, değişik bir şey söyleyeceğim ben. Bu noktada da ebeveynlerin fedakarlık yapması gerek. Yani bugün ebeveynler de dijitali sonradan buldular. Çocuklarıyla arasındaki fark bu. Ama inanılmaz bir şekilde sosyal medya kullanımı, işte malum e, istatistiklerden e, dolayı bilgimiz var. Ekran sürelerinin çok ciddi şekilde artması. E, ebeveynler ne yapıyorlar? Ebeveynler çocuklarına git odanda e, çalış, git odanda e, yapılması gerekeni yap diye gönderiyorlar. Bu ebeveynlerin konformist yaklaşımıdır. Yani ebeveyn burada şey olarak e, düşünmemeli. Çocuk odasına gider, çalışır. E, bilgisayar var, cep telefonu var, tablet var. Özellikle pandemiyle birlikte hani eğitim araçları olarak da kabul edildiği için artık e, online dersler var vesaireler var. Çocuğun muhakkak kontrol edilmesi lazım deniliyor. Yani uzmanların genel görüşü kontrol edilmeli şeklinde. Benim görüşüm biraz farklı. E, ebeveynler o konfor alanlarından sıyrılıp çocuklarla beraber oturmalılar artık. Yani kitap okunacaksa, ödev yapılacaksa muhakkak onlarla beraber vakit geçirmeleri, az önce kitaptan da okuduk, aile içi iletişimin zayıflaması, hatta neredeyse yok olması şeklinde bir ortama maalesef geldik. E, bu noktada da e, bu hastalıkların ortaya çıkmaması için ailelerin kendi konfor, konfor alanlarını biraz terk etmeleri şart işin açığı. Eğer bunu terk etmezlerse e, gerçekten çocukları dijital mecralara kendi haline bırakırlarsa artık tıp literatürüne de girmiş birçok hastalıkla çocuklarının karşılaşma ihtimali var.